Metaverse. Düşünsenize, gerçek dünyadan sıkıldığınızda bir düğmeye basıp başka bir evrene ışınlanıyorsunuz. Bu evrende her şey mümkün. İster uçabilirsin, ister bir uzay kovboyu olabilirsin. Hatta sanal bir arsa alıp üzerine dev bir kale kurabilirsin. İşte Metaverse böyle bir şey. Nedir tam olarak Metaverse? Hayal edin, dijital bir dünya var. Gerçek dünyada evinden çıkmadan, V R gözlüğünü takarak ya da bilgisayarın başından kalkmadan bir sanal ortama giriyorsun. Burada kendine bir avatar seçiyorsun. Yani seni temsil eden sanal bir karakter. Sonra hop arkadaşlarınla sanal bir kafe buluşmasında kahve içiyorsun. Ya da bir konsere gidiyorsun. İşte bu dünyaya Metaverse diyoruz. Metaverse'de ne yapabiliriz? Bir kere yapabileceklerimizin sınırı yok. Tamamen hayal gücüne kalmış. Arkadaşlarımızla buluşabiliriz. Gerçek dünyada görüşemediğimiz arkadaşlarımızla sanal bir plajda güneşlenebilir ya da sanal gerçeklik gözlüklerimizi takıp bir dağ zirvesine tırmanabiliriz. Fiziksel bir çaba yok tabii. Tam bir keyif. Birlikte dünyanın neresine gitmek istiyorsak göremediğimiz yerlere gidebiliriz. Bunun için para ödememize gerek yok. E, sanal paramız olacak tabii ki ama e, reel hayattan bir harcama yapmamıza gerek olmayacak. Vakit olarak belki daha hızlı olacak her şey. Yani ışınlanmayı beklerken bilinç olarak ışınlanmayı bulacak olabiliriz insanoğlu olarak. Onun dışında oyun oynayabiliriz. Sadece oturduğumuz yerden değil, tüm bedenimizle sanal dünyalarda gezip savaşabilir, maceralara atılabiliriz. Gerçekten içerisindeymiş gibi hissedebiliriz. Çalışmak, evde pijamalarla iş toplantısına katıldığımızı düşünün. Şu an nasıl görüntülü toplantı yapabiliyorsak avatarlarımızla bu toplantıya katılabiliriz. Patronun gözlükleriyle seni sanal ofiste görüyor ama sen hala rahat koltuğundasın. İş toplantısı bittikten sonra sanal masandan kalkıp uzayda bir kahve molası bile verebilirsin. Sanal dünya mı, gerçek dünya mı? Bazıları için e, kafa karıştırıcı, bazıları için ise heves uyandırıcı olabiliyor. Diyelim ki gerçek hayatta bir ev alman çok zor. Yani bazı konularda tatmin olman, bir şeylere ulaşman imkansız gibi. Dünya seyahati yapmak çok uzak gibi sana. Sanal dünya mı, gerçek dünya mı? Bu hepimiz açısından birazcık kafa karıştırıcı, yorucu hatta.
Ama şöyle, gerçek hayatta merak ettiğimiz, ilgi duyduğumuz birçok deneyime ulaşmamız maddi olarak e, çok zor maalesef. Maddi dediğim para kaygısı vesaire değil. Uçakla merak ettiğiniz her yere gitmeniz maddi koşullar altında bile çok zorken e, bilinç bilinçaltınızı harekete geçirerek Metaverse'le gitmeniz kolay olabilir. Düşünsenize, istediğiniz bir arkadaşınızla Sri Lanka'da buluşuyorsunuz, Japonya'da buluşuyorsunuz ve bunu saniyeler içerisinde gerçekleştirebiliyorsunuz. Ya da gerçek hayatta bir ev almanız çok zor ama Metaverse'te sanal bir arsa alabiliyorsunuz. Oraya ev değil, isterseniz uçan bir kale bile yapabiliyorsunuz. Hem dijital para ile hem de puanlarla gerçekleştirebilirsiniz. N F T diye bir şey var. Bu sayede Metaverse içinde özel kıyafetler, arabalar, hatta sanat eserleri bile satın alabiliyorsunuz. Bu N F T, Metaverse içerisinde kullanılan sanal paraya deniliyor. Bir nevi dijital dünyada mülk sahibi olabiliyorsunuz. İnsan sürekli haz peşinde olan bir varlık. Mutluluk için haz kaynaklarına odaklanıyoruz. Kimi için yemek yemek, kimi için seyahat etmek, kimi için arkadaşlarıyla oyun oynamak mutlu edebiliyor. Ulaşamadığımız şeyleri bilinç olarak yanılsamalarla da olsa ulaştıracak bir sistem birçok insanı mutlu edebilir diye düşünüyorum. Şimdilik Metaverse daha başlangıç aşamasında ama yakında işler bayağı ciddileşebilir. Düşünsenize, bundan yıllar önce, on beş yirmi yıl kadar önce cep telefonlarımızdan istediğimiz herkesle, dünyadaki herkesle bağlantı kurabilecek olanaklara sahip olacağımızı söyleseler güler geçebilirdik. Hani deli ya da e, biraz uçuk hayallerin peşinde bir insan gözüyle bakılabilirdi o dönemin toplumunca mentalite olarak. Şu anda da teknoloji ilerlemeye çok başladı. Bizim için imkansız olan şeyler benim görüşüme göre çok yakın bir zamanda gerçekleşmeye başlayacak bile. Hatta bizim beklediğimiz tarihlerin çok çok öncesinde olacak gibi görünüyor. Belki okullar sanal sınıflarda yapılacak. Belki iş yerleri tamamen dijitale taşınacak. Yani gelecekte çok daha fazla insan sanal dünyada zaman geçirecek gibi görünüyor. Facebook'un ismini Meta yapması da boşuna değil. Bu evrene şimdiden büyük yatırımlar yapıyorlar. Hatta duygusal bağlantılar, reaksiyonlar kurabileceğimiz, oluşturabileceğimiz şeyler de yaşayacağız diye düşünüyorum. Tamamen sanal dünyanın içerisine gidip gördüklerimizle beynimizde oluşan şeyleri tetikleyecek dalgalar oluşturulabilir. Beynin e, merkezi, duyguların merkezi.
Amigdala. Bunu tetikleyecek şeylerle kalp hızımızı arttırabilirler. Korkma, sevinç, mutluluk, e, yani ulaşabileceğimiz birçok hazzı bize yaşatacak bir sistem geliyor diyebiliriz. Her şey süper gözüküyor ama bütün hayatımız sanal dünyada mı geçecek diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Mahremiyet, bağımlılık, gerçek dünyadan kopma gibi endişeler oluşabiliyor. Bir noktada insanlar sanal dünyada çok fazla vakit geçirip gerçek hayattan uzaklaşabiliyorlar. O yüzden dikkatli olmak lazım. Sonuçta Metaverse bir yandan dijital dünyada her şeyin mümkün olduğu bir cennet gibi gözükürken bir yandan da işin içinde dikkat edilmesi gereken yanlar var. Ama kesin olan bir şey var. Eğer gelecekte sanal dünyalar arası ışınlanmak, sanal partilerde takılmak ya da dijital iş dünyasında toplantılar yapmak kulağına eğlenceli geliyorsa Metaverse tam sana göre bir yer. Hatta iddiamı artırıyorum, çok daha ileri bir tarihte şu an nasıl uyku uyuyorsak Metaverse içerisinde yaşayıp uyku saatlerimizde çıkıp dünyadaki görevlerimizi yapıp kazancımızı sağlayarak e, Metaverse'e geri dönebilecek alanlar oluşturacağımızı düşünüyorum.